Herkese merhaba. Bugün dışarıdayız sizin için. Siz de sıkıldınız odadan diye dışarı çıktık ve kafama kuş pisledi gerçekten yani. Bu videoyu böyle üçüncü kez falan çekiyoruz o yüzden. <laughs> Şu an. Evet, siz de sıkıldınız, biz de sıkıldık vesaire derken dışarıda çekmeye karar verdik ve başlıyorum. Bugün bu videomda sizlere özellikle üniversite öğrencileri, üniversiteye için yeni tercih yapacak adaylara bir yol olsun, yol gösterici olsun diye kendi mesleğimden bahsettiğim ve bu süreci anlattığım, mutlu yanlarından, mutsuz yanlarından bahsettiğim, ne iş yaptığım konusunda bir video çekiyorum. Şu an on sekiz Nisan'da başınıza gelen üzücü olayı biliyorum. Yaklaşık on yıl önce girdim ben sınava. on yıl oldu, geçti bile. Bizim zamanımızda her yıl değişiyordu sistem. Sizin, sizde artık her gün değişiyor sanırım sistem. Siz gerçekten çok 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 şanslısınız ama çok üzgünüm. Ama bunların hepsi geçecek, öyle düşünün. Ee, ben ne iş yapıyorum? Ben soru cevap videosunda söylemiştim zaten. Tekrar söyleyeyim, yazılım mühendisiyim. Yazılım mühendisliği okudum. Bir vakıf üniversitesinde okudum. Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde okudum. Zaten yazılım mühendisliği devlet üniversitesinde yok. Sadece Boğaziçi Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği diye bir yüksek lisans bölümü vardı. Hala devam ediyor mu? Çok çok emin değilim. Ee, yazılım mühendisleri ne yapar? Özellikle bilgisayar mühendislerinden ve özellikle programcıların e, programcıların yaptığı işten ayıran şeyler nedir? Çünkü herkes kendine, kod yazan herkes kendine yazılım mühendisi demeye başladı. Aslında bundan çok çok farklı. Yani bilgisayar mühendisleriyle bizim yaptığımız iş de çok çok farklı. Aldığımız eğitim de farklı. Ortak şeyler şunlar. Hepimiz bilgisayar mühendisleri, yazılım mühendisleri de ortak olarak kod dersleri görürler. Bu kod dersleri zaman zaman değişir. Ama bir bilgisayar mühendisi donanım konusunda çok bilgilidir ve üniversiteden mezun olurken bir işlemci tasarlı, tasarlayıp üretebilecek şekilde mezun olur. Yazılım mühendisi de atıyorum programcıdan özellikle farklı olarak nasıl diyebiliriz? Ee, uçak sürekli işte görüyoruz uçaklar vesaireler. Bir yolcu uçağını İstanbul'dan kaldırıp Amerika'ya götürecek ve tekrar geri getirecek, içindeki bütün yazılımı, mimarisini, her şeyini tasarlayan insandır hatasız şekilde. Programcı ise yine taşıtlardan örnek verelim. El arabasını, yani el arabası kadar basit olmalı programcının kodlayacağı şey. Mimarisine, analiz kısmına, tasarım kısmına programcı kesinlikle karışmaz.
Şimdi benim başarılı olduğum lisede ve tüm hayatım boyunca tek ders matematikti. Yani sosyal derslerim falan inanılmaz kötüydü. Türkçe dersim de iyiydi. Kitap okumayı sevdiğim için. Fen derslerim otomatikman iyiydi. Matematiğim iyi olduğu için. Ama yani sözel derslerde hiç başarılı bir öğrenci değildim. Sonra ne oldu? İşte tıp fakültesi okumak istiyordum. Ee, bayağı da kararlıydım. Zaten tıp için çalışıyordum, hazırlanıyordum. Ama o dönemde çok fazla rahatsızlandım. Çok büyük rahatsızlıklar geçirdim ve hastaneden nefret ettim. Kesinlikle yani tıptan komple vazgeçtim. O sırada benim çok çok sevdiğim bir fizik hocamın oğlu Stanford'da Software Engineering yani yazılım mühendisliği okuyordu. Türkiye'den gitmişti. Ee, çok ilgimi çekti. Bizim dönemimizde bu kadar işte iPhone'lar, app'ler bilmem neler yoktu. iPhone çıktığında, ilk dokunmatik ekranlı işte telefon çıktığında ben üniversitede birinci sınıftaydım. Ondan sonra bilgisayar oyunları vesaire oynamayı da aşırı derecede seviyordum. Her zaman da böyle hani bilgisayara çok çocukluktan beri inanılmaz da bir ilgim olmuştu. Çok böyle antisosyal bir çocuktum. Diğer kızlar gibi böyle hani çok böyle aman evcilik oynayayım vesaire insan değildim. Gayet de antisosyaldim, asosyaldim. Yani hani öyle çok arkadaşım falan da yoktu. O yüzden e, aslında mühendis olacağım belliymiş yani <laughs> diyebiliriz. Ailemle işte konuşurken vesaire kesinlikle annemle babam da benim böyle bu tarz yeniliklere çok okuyan, araştıran ve açık insanlardır. Onların da desteğiyle üstte Bahçeşehir Üniversitesi yazılım mühendisliğini yazdım İngilizce. Altta da hatta bunun bir altında da o zaman yazılım mühendisliği bir, iki üniversitede var. Ee, ama matematik mühendisleri de aynı şeyi yapıyor diye alta da işte matematik, Koç matematiği yazmıştım. Ama üstte Bahçeşehir Üniversitesi'ne girdim. Ama Koç'ta da okumak çok isterdim. Ee, Koç, Koç'ta da girsem, Koç'a da girsem çok mutlu olurdum yani kesinlikle. Koç düz matematik vardı. O zaman Koç'un matematik mühendisliği de yoktu benim dönemimde. Hani oradan geçerim vesaire gibi bir şeyler düşünüyordum. Ee, Vakıf Üniversitesi te, e, tercih etmemin nedeni de hep bir ayağımın Amerika'da yurt dışına olmasını istememdi. İstanbul dışına çıkmak da istemedim. İstanbul dışında bir üniversite okumak da istemedim. Zaten maliyetler hemen hemen aynı oluyor. Ama Vakıf Üniversitesi'ni okumak, o burs kısımlarına geleceğim. Gerçekten biraz stresli bir şey. Daha sonra çok da mutlu oldum. İyi ki de yazılım mühendisliği okumuşum. Bol bol matematik gördüğünüz, bol bol proje yönetimi yaptığınız ve programlama dilleri öğrendiğiniz, bir sürü programlama dilleri öğrendiğiniz bir bölüm. Eğer matematiğe ilginiz varsa, eğer bilgisayarı seviyorsanız ve proje yönetiminde birkaç kişiyle hep birlikte bir takım ruhuyla, gerçekten bunu cidden söylüyorum, bir takım ruhuyla çalışmayı seviyorsanız bu iş gerçekten size göre.
Herkes matematikte çok başarılı olacak diye bir şey yok. Herkes fizikte çok başarılı olacak diye bir şey yok. Einstein'ın bir cümlesi vardır. Eminim duymuşsunuzdur. Bir balığı ağaca çıkabilme yeteneğiyle, ağaca tırmanabilme yeteneğiyle yargılayamazsınız ya da yeremezsiniz ya da onun e, hani beceriksiz olduğunu söyleyemezsiniz diye. Ben kadınların kesinlikle okuması gerektiğine inanıyorum. Ne olursa olsun. Hiçbir bölümü küçümsemeden e, okumak, okumak zorundayız. Biz erkeklerden farklı olarak gerçekten bu hani belki şu an ayrımcılık yapıyorsun vesaire diye olabilir ama bizim Kadınlar Günü diye bir günümüz var. Erkekler Günü diye bir şey duymamışsınızdır. E, yok çünkü e, hala var yani Kadınlar Günü diye bir günümüz var. Düşünün ne durumdayız hala. O yüzden e, okumamız gerektiğine inanıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Kadın, bir kadının mühendis olması, özellikle de erkeklerin egemen olduğu e, bir meslekte e, mühendis olması gerçekten çok kolay bir şey değil. Bunu söylemek istiyorum. Bir kere dünyanın neresine giderseniz gidin bu hiç değişmeyecek. Bunu da eklemek istiyorum. Amerika'da da sorun bu. Kadınlar diyorlar ki biz erkeklerle aynı işi yapıyoruz. Ben de aynı kodu yazıyorum. Ama ben neden daha düşük maaş alıyorum? Siz, biz zannediyoruz ki sadece bizim ülkemizde böyle. Hayır, her yerde böyle. Ama biz işte e, bazı şeyleri söke söke alacağız. Hiçbir şey kolay kazanılmıyor. E, söke söke alacağız, yapacağız, daha çok okuyacağız, daha çok başaracağız. Zorundayız çünkü, mecburuz. Bunu da söyleyeyim. Bunu eklemek istiyorum. Biliyorum çok konuşuyorum ama şu an e, böyle içimdekileri hazır sizi bulmuşken <laughs> söyleyeyim dedim. E, şu an ben e, mühendislik fakültesinde aşağı yukarı okurken yazılım mühendisliğinde ne yapacağınızı aşağı yukarı karar veriyorsunuz. Onu söyleyeyim. İşte bir banka otomasyon sistemlerinde mi, yoksa hastane otomasyon sistemlerinde mi, yoksa tamamen bambaşka bir alanda mı çalışacağınıza karar veriyorsunuz. Ben o dönem Apple iPhone'ları çıkardı vesaire derken ben bu app vesaire mevzularına bayağı merak sardım. O sırada biz okulda farklı programlama dilleri görüyorduk. iPhone'un da kendine ait bir dili var. Objective-C diye o dönem işte çıkardı o dili. Xcode'lar vesaireler, I D E'ler vesaire, bunlara hiç bulandırmak istemiyorum kafanızı. Başka bir dil öğrenmemiz gerekiyordu. Okulun müfredatında da dahil değildi. Ben bir tane arkadaşımla, Büşra'yla, e, arkadaşım çok azdık biz fakültede, kız, dört kız falandık. dört beş kızdık. Zaten o kadar çok bırakıyorlar ki sınıfta, vakıf üniversitelerinde azalarak bitiyorsunuz. Dönemin, senenin sonunda mezun olan böyle o kadar az insan, az insan kalıyorsunuz ki çok komik bir şekilde. Mutlaka uzatan oluyor yani.
Onunla bir e, şeye gittik. Objective-C öğrenmek için bir e, eğitim programına katıldık. Başladık. Çok zordu en başta her dil, yani yabancı bir dil öğreniyormuşsunuz gibi düşünün. Ve ben şu anda e, bunun alanında uzmanlaştım artık. iPhone, iPad yazılımları yapıyorum. Ayrıca e-ticaret, hani o gördüğünüz e-ticaret siteleri vesaireler var ya, onların altyapılarını hazırlıyoruz, ediyoruz. Bu tarz bir iş yapıyorum. Bir taraftan da hocalık yapıyorum. Dışarıdan e, gidiyorum Java derslerine vesaire. Objective-C derslerine özellikle e, giriyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Ayrıca dijital pazarlama alanında da e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaten M B A yaptım yazılım mühendisliğinin üstünde. Niye yaptığımı da soracak olursanız, yazılım mühendisleri her zaman kod yazmıyorlar. Ama bence hatta bazı insanlar yazılım mühendislerinin kod yazmaması gerektiğini söylüyorlar ama kesinlikle böyle bir şey yok. Kesinlikle kod yazmak zorundasınız. En azından ilk üç yıl kesinlikle çatır çatır kod yazmak zorundasınız piyasaya girdiyseniz. Ama biz daha çok sistemin mimarisini tasarlamak, analizini yapmak, ondan sonra sistemin kusursuz bir şekilde çalışmasını ve takımı yönetmek konusunda eğitiliyoruz üniversitede ve kodları kusursuz bir şekilde okumamız konusunda, o kusursuz bir şekilde okuyup yorumlamanız için de kodları, o kod dilini çok iyi bilmeniz, hatta yazan kişiden çok çok daha iyi bilmeniz gerekiyor. gerekiyor. Sonunda bu yazılımların hepsi de testing aşamasını, test aşamasından vesaire geçiyor. Bunları da başarabilmeniz için o kod dilini komple bilmeniz gerekiyor. O yüzden de M B A yaptım. M B A'nin açılımı da Master of Business Administration. Bunun için de işte ekonomi gördüm, yöneticilik, stratejik yönetim, şirketler vesaire her şey var içinde, pazarlama vesaire ve e, bitirme tezimi de ben lüks markaların dijital e, pazarlamadaki yeri, konumu üzerine yazdım. Türkiye'de de e, bu konu hakkında araştırma yapan çok çok az insan var. Hatta yok galiba. Sadece ben yazmış olurum. İlk ben yazmıştım yani o dönem. E, bu bunun hakkında projeyi ilk ben hazırlamıştım. Yurt dışında vesaire var ama Türkiye'de yok. Zaten Türkiye bizim e, lüks markamız da yok. Biliyorsunuz ki hani global, global olmuş e, değerli bir markamız yok. <clears throat> Onların dijital pazarlamayı nasıl kullandığına dair bir inceleme yaptığım bir tezim var. Daha sonra tekrar kendi alanıma geri döndüm doktora da e, ve game design üzerine devam ediyorum. O devam edecek bir süreç. Ben artık oyun kısmına kayacağım bu işin. Biraz daha eğlenmek istiyorum. Sıkıldım biraz ticari kısmından. Zaten e, bir kadın olarak çalışmak da çok kolay bir şey değil. Bir kere aa nasıl sen yazılım mühendisi misin falan gibi tepkiler alıyorsunuz. E, iş için görüşmeye gittiğiniz yerlerden de alıyorsunuz. Sanırsınız yani erkekler hani Diğerleriyle yazıyorlarmışçasına sizi böyle bir aşağılıyorlar. Hani ki işin en komik tarafı da yazılım mühendisliği isminin literatüre girmesinin sebebi de bir hanımefendi Margaret Hamilton. Belki ismini duymuş olanınız vardır. altmış dokuz yılında e, Apollo on birin o yüz kırk beş bin satırlık kodunu yazıp tasarlayan ekibin başında olan bir hanımefendi. Biliyorsunuz başarılı oldular, uzaya indiler. Hatta geçen sene de Obama'dan özgürlük ödülünü aldı. En değerli ödüllerden biri. Bu arada kadın hala çok güzeldi. Bu kadar çerçeveli gözlükleri vardı. Ama güzel. <laughs> Benim de lenslerim var yani üç numara. Kaçınılmaz son. Ee, bence kadınlar bu mesleği daha iyi yapabilirler. Çünkü bu mühendis, e, yazılım mühendisliğinin diğer mühendisliklerden ayrılan, ayrılan en önemli şey soyut düşünmemiz gerekiyor ve erkeklerden daha iyi yapıyoruz biz bunu. Yani düşünün şimdi hiç olmayan bir şey hakkında kurup kurup durabiliyoruz <laughs> mesela, değil mi yani?
Böyle bakarsan bence de mantıklı.
<laughs> Yazılım mühendisliği kesinlikle, şöyle söyleyeyim, kadınlar daha başarılılar. Kesinlikle kod yazma konusunda, yani soyut düşünmeniz gerekiyorsa eğer kadınlar bu konuda erkekleri onla çarparlar. Yani ben öyleyim en azından, ben kurabiliyorum yani kafamda. Erkek arkadaşımı bayağı taciz edebilirim yani. Yapabilirim diye düşünüyorum. Gerçekten öyle ama yani soyut düşünmeniz gerekiyor. Diğerlerinde daha analitik düşünmeniz gerekiyor diğer mühendislik dallarında ki bu bilgisayar mühendisliği de dahil buna. Sonuç olarak e, Türkiye'de yazılım mühendisi olmak zor. Şöyle zor. Devlet desteklemiyor. Devlet bize bakmıyor. <laughs> Ama kimse bakmıyor yani. Yapabileceğiniz bir şey yok. E, devlet desteği yok. E, yazılım firmaları da e, belli bir şekilde ayakta kalmak zorundalar. E, vergiler vesaireler çok yüksek olduğu için çok fazla ayakta kalabilen yazılım şirketi yok. Genelde yabancı e, ortaklı şirketler ayakta kalıyorlar. Biz de kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz, vazgeçmeyeceğiz. E, yalnız benim şöyle ilginç bir şey olmuştu. Çok böyle kadın kadın muhabbeti yapacağım ama ben ilk böyle çıktım, şirketlere başvurmaya başladım. Üniversiteden mezun olacağım hatta. Bir şirkete başvurdum. Gayet beni İ K çağırdı, görüşürüz falan. En son bana dediler ki, ya artık herhalde reddedecek şey bulamadılar ve dediler ki biz kadın mühendis çalıştırmak istemiyoruz dediler. Böyle şeyler de başınıza gelecek. O kadar üzüldüm ki yıkıldım yani. Hani dedim ki biz böyle bir ülke miyiz ya? Biz gerçekten burada mıyız yani diye düşündüm. Ama evet buradayız. Kadınlar sonuçta seçme seçilme hakkını bile bin dokuz yüz otuz dörtte aldılar. Yani biz aldık, ilk biz aldık. Ee, bizim ülkemiz hani ya diğer ülkelerde iki bin on iki yılında Pakistanlı Malala'yı biliyorsunuzdur mutlaka. Biliyorsunuz kadınların okuma özgürlüğünü savunurken on dört yaşında kafasına bir kurşun yedi. Ve e, şu an yüzünün yarısı felç.
Geçen sene de Kanada vatandaşı oldu. Bu haldeyiz biz. Ama ülkemizde güzel şeyler de oluyor. Bir tane baba e, Muş'ta ineklerini satıp ahırını bir okula dönüştürdü. Dört tane kızı olan bir baba. Sırf kızları okusun diye. Ve herhalde bu ülkeye yapılmış en büyük hizmetlerden biridir bu. Bir taraftan böyle güzel insanlar da var. Bunları da göz ardı etmemek lazım. Yani hani ya bizim için imkanımız yok, oyumuz yok, buyumuz yoktan ziyade, bu şekilde yaşamaktan ziyade o imkanları siz, biz yaratmak zorundayız. Kendiniz yaratmak zorundasınız. Bu dünyanın neresine giderseniz gidin değişmeyecek bir gerçek. Bunu da söylemek istiyorum. İşte ben o mesleği okudum da işte iş imkanı yok da. Okey, iş imkanı olmayabilir, tamam. Sen yaratacaksın. Sen farklılık yapı- yaratacaksın. Sen yeri gelecek başkasına istihdam sağlayacaksın. Bunları başarmak zorundayız. Biz yapmak zorundayız. Ee, ben yazılım mühendisliğini tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. Bence herkesin okuyup çok başarılı olabileceği bir bölüm. Ee, yeter ki ilginiz olsun. Bu tamamen ilgiyle, alakayla e, hani e, olan bir şey. Yani sonuçta eğer ilginiz alakanız yoksa yani sonuçta zaten girmeyin, okumayın. Hiçbir bölümü o şekilde okumayın. Evet, Türkiye normlarında, standartlarında çok e, olası bir şey değil ama kendinizi biraz zorlayın, itekleyin ve ilginizin, alakanızın olduğu bir şeyleri okumaya çalışın. Bölümün basiti, zoru vesairesi yok. İlgi alanınız neyse o bölüme yönelin. Başka sormak istediğiniz şeyler olursa yine yazın. Benim atladığım, unuttuğum, sizin çok böyle teknik bilgiler verip teknik şeyler söyleyip kafanızı bulandırmak da istemedim. Başka konuşmak istediğiniz, bu şekilde sohbet videosu görmek isterseniz interaktif bir şekilde sohbet edebileceğimiz, hani konu belirleriz mesela bu videonun altına. Arkasından fikirlerinizi yazarsınız ama kavga yok, kesinlikle kavga yok. Kız kıza sohbet ediyoruz diye düşünün. Ee, ve benim bir sonraki videoda işte bir hafta sonra ben sizin yorumlarınızı ve sorularınızı okuyarak cevaplandırdım. Böyle interaktifmiş gibi bir sohbet yapabiliriz diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana bu konuda böyle aşağı yazarsanız çok sevinirim. Bu Didem'in fikriydi. Didem'i tanıyor musunuz bilmiyorum ama bana çok güzel yorumlar yazıyor. İnanılmaz eğlenceli bir kız. Çok zeki olduğunu düşünüyorum onu. Onu çok seviyorum. <laughs> Buradan gerçekten el salacağım. İlk o keşfetmişti beni. <laughs> Evet Didem. O zaman görüşürüz bir sonraki videoda. Dediğim gibi sorularınıza eksik kalan bir şey varsa ya da sormak istediğiniz herhangi başka bir şey varsa onları da aşağı yazarsanız ben hepsine hepsine cevap vereceğim. Kendinize iyi bakın. Aa, bir dakika şeyi unuttum. Durun gitmeyin bir dakika. Burs konusunu unuttum. Evet, şimdi vakıf üniversitelerinde burstan bahsetmek istiyorum.
Biraz da çok kısa. <clears throat> Yani o kadar iğrenç bir şey ki Ö S S bursuyla girerseniz problem yok. Bursunuz iptal olmuyor ama iki sene yani iki sene gibi bir hakkınız vardı bizim zamanımızda. Ben o burs konusunu o kadar böyle içerlemişim ki M B A'yi de burslu yaptım ben. M B A'yi de burslu yaparken böyle Allah'ım yüz alacağım. Bir taraftan çalışıyorum, bir taraftan da M B A yapıyorum. O dersler de ağır yani sonuçta hani o kadar basit değildi derslerde. Çalışmaya çalışıyorum bursum ol, yok olmasın falan diye. M B A'yi bitirdim. Böyle A, A, A bütün derslerim. Sonra bana dediler ki bursunu kaybetmiyorsun ki M B A'de. Almışsın zaten falan. Yani <laughs> iki sene kıçımı yırttım yani gerçekten ve bursunu kaybetmediğimi öğrendim falan. Ama o bir stres çünkü sizi bırakmaya çalışıyorlar. Sizi bırakırlarsa bildiğiniz yaz okuluna para ödüyorsunuz. Bunlar tabii ya da bursunuzu kaybediyorsunuz gibi şeyleri var. Bunlar tabii stresli şeyler ama ne oluyor? Şöyle bir artısı var. Derslerde çok başarılı olmaya başlıyorsunuz. Mecbur, mecbur kalıyorsunuz. Her şeyi çok çok iyi öğrenmeye başlıyorsunuz. Hiç uyumadan gittiğimi biliyorum okula. Zaten hala o öğrencilik günlerinden itibaren vücudum herhalde şu an yüzde sekseni kahveyle falan, e, kan değil kahve falan dolaşıyordur diye düşünüyorum. Bana kahveyle ödeme yapabilirler aslında. Ödeme yapmak istemeyenler. Evet, müşterilerime de sesleniyorum buradan ödeme yapmamış olan. <laughs> Kahveyle ödeme kabul ediyorum. Evet, burs konusunu bayağı bir iyi düşünün. Ha, bir de M B A yapmak istiyorsanız, üstüne yüksek lisans yapmak istiyorsanız A L E S'e girmeniz ve yabancı dil sınavına girmeniz gerekiyor. A L E S'ten seksen üzeri alırsanız ve yabancı dil sınavından da seksen beş üzeri alırsanız burs alırsınız. Eğer ortalamanız da tabii lisans ortalamanız da yüksekse. Benim hepsini karşılıyordum. Ben zaten yapacak çok fazla iyi bir işim yoktu yani. Ders çalışıp duruyordum. O yüzden aklınızda olsun. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.